Yakın zamanda Ryuma'nın gençliğini anlatan Oda Sensei'nin One Piece'ten önce yazdığı Monsters'ın animesi yayınlandı. Açıkçası ilk duyurulduğunda heyecanlı olsam da izlediğimde birazcık hayal kırıklığına uğradım. Bugün aslında Monsters üzerine konuşmaktan ziyade uyarlamalar nasıl olmalı, hangisi bizi daha çok tatmin eder onları konuşmak istiyorum. One Piece Felsefesi kanalına hoş geldiniz. Ben İlhan Batu. Hemencecik Monsters hakkındaki düşüncemi size erkenden söylemek istiyorum. Aslında kötü değildi. Ejderha sahnesinin biraz uzatıldığını düşünsem de genel olarak hikayeye direkt sadık kalınmış. Neredeyse son sahne hariç hiçbir ekleme yok. Bu bazılarını memnun ederken bazılarını etmedi. Ben de tam olarak bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Kitaptan veyahut mangadan uyarlanan eserlerin direkt esere birebir kalması mı daha iyidir, yoksa seyir zevkini artırabilmek için bazı sahnelerin çıkarılması veyahut yeni sahneler eklenmesi mi daha mübahtır? Bir dönem sinema ve televizyon ile ilgilenmiş olan ben için aslında ikincinin daha mantıklı ve seyir zevkini artıran bir konu olduğunu söylemekle beraber birçok insanın beklentisinin ilki olduğunun farkındayım. Yani bir eseri okuduğumuzda onun beyaz perdede veya televizyonda uyarlamasını görünce esere birebir bağlı olmasını istiyoruz. Ben ise bunun çok da mümkün olamayacağı kanısındayım. Ben daha çok kaynak materyalle ihanet etmeden, karakterlerin kişiliklerini değiştirilmeden uyarlanma tarafındayım. Mesela en sevdiğim eserlerden bir tanesi olan Yüzüklerin Efendisi. Kitapta var olan Tom Bombadil dahil birçok karakter mevcut değil filmlerde. Ama ve lakin Tom Bombadil'in olmayışı bence bir artı. Fakat sonraki üçleme olan Hobbit'e geldiğimizde bilhassa Thorin Meşe Kalkanı'nın kitaplardaki karakterini koruyamadığını görüyoruz. Yani Yüzüklerin Efendisi'ndeki değişiklikler artıyken maalesef Hobbit'te alınan kararlarda büyük bir eksi var. Monsters uyarlaması ise hiçbir şey katmadan yirmi beş sene hatta daha da fazla öncesindeki daha çaylak Eiichiro Oda'nın eserini birebir bize aktarmış. Daha Haki'nin, dünya hükümetinin, Wano'nun düşünülmediği zamanlarda yazılmış bir eser. Kalemi de oldukça amatör. Ryuma'nın hikayesinin çok da bir olayı yok. En büyük sürprizi Kral meğerse kendisiymiş. Ki bence bu oldukça belli oluyor. Yanlış anlamayın, karakterin Ryuma olduğunu bilmesek de belli oluyor. Benim için kısa basit bir öykü. Benim en sevdiğim anime filmi, hatta ve hatta en sevdiğim filmlerden bir tanesi Howl'un Yürüyen Şatosu'dur. Aslında bu film bir mangadan uyarlama değil, kitaptan uyarlama. Ve ben bu kitabı hiç sevemiyorum. Fakat filmi oldukça güzel şeyler katmış. One Piece'in animesini yapan şirket Toei hem filmlerde hem de One Piece'in animesine çok kötü şeyler kattığı oluyordu. Fakat Monsters yapan E ve H ekibi, nasıl okunduğunu bilmiyorum, birazcık daha cesur davranabilirmiş. Nitekim davranmamış. Daha günümüze uygun bir hikaye yapıp günceli de hesaba katmaları hoş olurmuş. Ejderha sahnesi normalde mangada baya baya kısaydı. Ryuma eforsuz tek atıyordu. Animede ise birazcık uğraşıyor. Yani yine de izleyin derim. Fakat ben her zaman dediğim gibi uyarlamalarda cesaret görmek isterim. Sonuç olarak aman Allah'ım kesinlikle animasyon olarak görmemiz gerekiyor dediğimiz bir hikaye değildi. Öyle bekleyen var mıydı bilmiyorum. Keşke bir buçuk saatlik farklı bir uyarlama görseydik. Benim düşüncelerim bunlar. Fark ettiğiniz üzere Monsters üzerine çok konuşmadım ki yirmi dakikalık bir şeyin üzerine ne konuşabilirim? Daha çok uyarlamalar hakkında konuşmak istedim. Bilhassa uyarlamalar hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Daha fazla One Piece içeriği için beni takip edebilir. Video hoşunuza gittiyse beğeniye tıklayabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.